1980'lerin ortaları Los Angeles'tayız. Şehir uyuşturucu ticareti, çete savaşları ve artan cinayet oranlarıyla sarsılıyor. Polisler sokaklarda işlenen suçları kontrol altına almakta zorlanırken bir yandan da karanlıkta sinsice hareket eden bir katilin varlığından habersizler. Bu katil bir avcı gibi kurbanlarını izliyor, onları kandırarak tuzağına çekiyor ve sonra aniden ortadan kayboluyor. Bu sessiz katilin adı Grim Sleeper. Suç formatının bu bölümünde Sleeper'ın gizemini çözeceğiz ama öncesinde sizden bir ricamız olacak. İçeriklerimizi daha fazla kişiye ulaştırmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. 1952 yılında Los Angeles'ta doğan Grim Sleeper, aslında bu takma adı, gerçek adı Lonnie David Franklin Jr., sıradan bir Amerikan ailesinin çocuğuydu. Çocukluk yılları dışarıdan bakıldığında herhangi bir trajedi ya da travma barındırmıyor gibi görünüyordu. Ancak Franklin'in iç dünyasında karanlık bir boşluk vardı. Çocukluk dönemi onun kişiliğinin şekillendiği ancak çevresine karşı duyarsızlaştığı bir dönemdi. Okul hayatı boyunca pek dikkat çekmeyen Franklin, sessiz ve içine kapanık bir yapıya sahipti. Arkadaş çevresi dar, sosyal ilişkileri yüzeyseldi. Gençlik yıllarında orduya katıldı. Franklin, Amerika Birleşik Devletleri ordusunda eski bir onbaşıydı ve aynı zamanda Los Angeles Belediye Çöp Toplayıcısı ve Los Angeles Polis Departmanı istasyonunda garaj görevlisi olarak çalışıyordu. Orduda geçirdiği zaman onun karanlık dürtülerini tetikledi. 1974 yılında Almanya'da görev yaparken Franklin bir tecavüz olayına karıştı. Yakalanan Franklin tutuklandı ancak delil yetersizliğinden dolayı serbest bırakıldı. Bu olay Franklin'in suç dünyasına adım atmasının ilk işaretiydi. Kendi içinde gizli kalmış karanlık gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. 1980'lerin ortalarına geldiğimizde ise Los Angeles özellikle seks işçilerinin ve uyuşturucu bağımlılarının hedef alındığı bir cinayetle sarsılıyordu. Özellikle siyahi kadınların öldürüldüğü dikkat çekiyordu. Kurbanların çoğu genç kadınlardı. Genellikle sokaklarda yaşayan ya da toplumdan dışlanmış kişilerdi. Bu kadınlar Grim Sleeper'ın avı haline geldi. Onun kurbanları kaybolmadan önce son olarak Franklin arabasına binerken görüldü. Franklin kurbanlarını genellikle ıssız yerlere götürüp burada tecavüz ediyor, ardından onları öldürüp cesetlerini şehrin uzak bölgelerine atıyordu. Cinayet yöntemi ise her zaman aynıydı. Kurbanlar silahla vuruluyor, ardından boğulma ya da çeşitli işkencelere maruz kalıyordu. Polis uzun süre bu cinayetlerin bir seri katil tarafından işlendiğini fark edemedi. Halk polisin yeteri kadar çalıştığını düşünmüyordu. Farklı bölgelerde öldürülen kadınların hakları aranırken evsiz kötü durumdaki siyahi kadınların öldürülmesinin peşine düşülmüyordu. Polis bu baskının üzerine aramaları artırdı. Hatta bu kişiyi bulmak için verilecek ödülün artırıldığı bile oldu. Franklin cinayetlerini büyük bir ustalıkla işliyor, geride iz bırakmıyordu. Ancak cesetlerin çoğu yakın yerlerde bulunuyor ve kurbanların ölüm şekilleri birbirine benziyordu. Bu durum Los Angeles Polis Departmanı'nın dikkatini çekti ve 1985 yılında resmi bir soruşturma başlatıldı. Ancak Grim Sleeper bu dönemde bir anda kayboldu ve cinayetler durdu. Ancak bu sırada 10 kişiyi öldürmüştü. Debra Jackson, Henry Wright, Mary Love, Bernard Sparks, Barbara Ware, Laird Jefferson, Monique Alexander, Princess Bedrocks, Valeria McCorvey, Jenny K. Peters. Bu kadınlar hiçbir suçu olmadan sadece Sleeper'ın karşısına çıktığı için öldürüldüler. Katliamları 1984'ten 2007'ye kadar sürdü. Ancak 1980'lerin sonundan 2000'lerin başına kadar olan vahşi cinayetlerdeki belirgin boşluk ona Kader Uyuyan lakabını kazandırdı. Yaklaşık 14 yıl boyunca sessizliğe bürünen Franklin, 2000'lerin başında yeniden ortaya çıktı. Aradan geçen yıllarda kimliği belirsiz kalmayı başarmış, hatta ailesi ve komşuları arasında sıradan bir adam olarak görülmüştü. Ancak 2001 yılında yeni bir cinayet daha işlendiğinde Los Angeles polisi yeniden alarma geçti. Aynı cinayet yöntemleri, aynı izler. Bu kez polisler bir seri katilin peşinde olduklarını biliyorlardı. Franklin'in yakalanması modern DNA teknolojisinin bir zaferiydi. 2000'li yılların başında polis geçmiş cinayetlerdeki DNA örneklerini yeniden incelemeye başladı. Franklin daha önce işlediği bir suçtan dolayı parmak izi ve DNA'sını polise vermişti. Ancak bu kayıtlar Grim Sleeper cinayetleriyle eşleşmemişti. Ancak 2010 yılında Franklin'in oğlu küçük bir suçtan dolayı tutuklandı ve DNA örneği alındı. Bu DNA, Grim Sleeper cinayetlerinde işlenen DNA ile kısmi bir eşleşme gösterdi. Bu eşleşme polislerin Franklin'i yakalaması için gereken son parçaydı. Polisler Franklin'in çöpe attığı bir pizzadan aldıkları DNA örneğiyle Grim Sleeper cinayetlerinde bulunan DNA'yı karşılaştırdılar. Sonuç kesin bir eşleşme gösteriyordu. Artık hiçbir şüphe kalmamıştı. Grim Sleeper, Lonnie David Frank Jr.'dan başkası değildi. 2010 yılında yapılan bu keşif Franklin'in tutuklanmasını sağladı. Tutuklandığında 32 yıldır evliydi. Eşiyle birlikte yaşadığı nane yeşili evden çıkarken tutuklanmıştı. Polis Franklin'in evinde yaptığı aramalarda çok sayıda fotoğraf ve video buldu. Bu görüntüler Franklin'in kurbanlarına ait olan anılar ve onun işlediği suçların kanıtlarıydı. Ayrıca evinde çok sayıda silah bulundu. Bu silahlar da cinayetlerde kullanılan silahlarla eşleşti. Savcılar 2011 yılında Franklin'in hüküm giydiği 10 kadını öldürme cezasına ek olarak en az 6 kadını daha öldürdüğüne inandıklarını açıkladılar. Ayrıca 1988 yılında Franklin'in kendisini vurduğunu, cinsel saldırıda bulunduğunu ve arabasından itmeden önce Polaroid fotoğraf çektiğini iddia eden Andrew Washington'ı öldürmeye teşebbüsten de suçlu bulundu. Los Angeles sakinlerinin çoğu Grim Sleeper'ın 22 yıl boyunca yakalanmaktan nasıl kurtulduğuna şaşırmıştı. Ancak aralarında polis soruşturması hakkında içeriden bilgisi olduğuna veya kolluk kuvvetlerindeki biri tarafından korunduğuna inananlar da vardı. Grim Sleeper'ın oğlu Christopher'ın babasının emniyet teşkilatında sevilen biri olduğunu söylüyordu. Bazı polis memurları Lonnie'yi sokakları temizlediği için gerçekten takdir ederlermiş dediği bile oldu. Bir seri katilin kolluk kuvvetlerinin bazı bölümlerinde saygı duyulan bir kişi olabilmesi ise inanılmaz olarak yorumlanıyordu. Son olarak Lonnie David Franklin Jr. yıllarca Los Angeles'ta dehşet saçmış bir seri katildi. Kurbanları toplum tarafından unutulmuş, dışlanmış kadınlardı. Franklin onların hayatlarını acımasızca sonlandırmış, ardından bir süreliğine sessizliğe bürünmüştü. Ancak teknolojinin gelişmesi ve polisin azmi sayesinde Grim Sleeper olarak bilinen bu katil nihayet yakalandı. 2016 yılında 10 cinayet ve bir dizi diğer suçtan dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. 2020 yılında ise cezaevinde ölü bulundu. Ölüm nedeni ve otopsi sonuçları ise açıklanmadı. Ancak geride bıraktığı iz Los Angeles halkının hafızasında uzun yıllar silinmeyecek bir şekilde kaldı. Grim Sleeper bir yandan sıradan bir adam gibi görünen, diğer yandansa içinde barındırdığı karanlık, masum hayatları yok eden bir canavardı. Onun hikayesi toplumun dışladığı bireylerin nasıl tehlikeli avcılar tarafından hedef alınabileceğini ve Her zaman er ya da geç yerini bulabileceğini gösteren acı bir ders olarak tarihe geçti. İçeriğimizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümde görüşmek üzere.